Evet, Kabe-i Muazzama'dan bir cuma gününden yine herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İkindi ile akşam arasındaki bir zaman dilimi. Umremizin tavafını yaptık. Say alanına geçeceğiz. Her zaman say alana geçerken bu engellilere yönelik hizmetler var. Onlarla ilgili burada kiralama noktası var. Bugünkü konumuzu da bu olarak belirleyelim. İşte gördüğünüz gibi Kabe-i Muazzama'da insanların sağlıklı bir şekilde umre ibadetlerini yapabilmeleri için elektrikli araba hizmeti veriliyor. Elektrikli araba hizmeti de hemen say alanına çıkan bu rampanın sol tarafında yer alıyor. Buradan ücret karşılığı bir fiş alıyorsunuz. Yukarıda bu ücreti, fişi yukarıdaki görevlilere teslim ediyorsunuz. Onlar da size aracı teslim ediyorlar. Bir kişilik araç 57,5 SAR, sadece say. Sadece tavaf istiyorsanız onun da ücreti 57,5 SAR. Full umre paketi istiyorsanız bir kişi olarak 115 SAR ödemek zorundasınız. Yine iki kişilik arabalar da mevcut. İki kişilik arabalarda ise full umre paketi 230 SAR. Sadece tavaf 115, sadece sayda 115 SAR olarak karşımıza çıkıyor. Kabe-i Muazzama'da, Mescid-i Haram'da engelli kardeşlerimize yönelik sunulan hizmetin karşılığı. Bu engelli arabaları, elektrikli araçlar nerede hizmet veriyor derseniz, onlar say alanının üst katında yer alan ayrıca bir asma kat mevcut. O asma kat içerisinde veyahut da hemen bu rampanın çıkışındaki birinci kat diyeceğimiz alandaki genel insanların yaptığı say alanında değil de bir üst katta normal tavafın yapıldığı kattaki say alanında elektrikli araçlar için ayrılmış bölüm var. Biliyorsunuz orada engelliler için ayrılmış bir bölüm var. İşte orada o kardeşlerimiz bu say ibadetlerini yerine getirebiliyorlar. Aynı şekilde tavaf için de hemen bu geri tarafta, şu üst tarafta bir asma kat mevcut. O asma kat içerisinde kardeşlerimiz tavafını yapabiliyorlar. Bu katta yok ama bunun bir üstündeki normal tavaf yapılan katın olduğu yerde bir asma kat mevcut. O kat üzerinde kardeşlerimiz elektrikli araçla tavaflarını yerine getirilebiliyorlar. Bu hemen Kabe'nin bir üst katı dediğimiz, kimilerine göre birinci kat, kimilerine göre zemin kat diyebileceğimiz, sadece engelli kardeşlerimizin tavaf yapabildiği bir alan var. Bu alanda da normal insan gücüyle çalışan ya bizim kendimizin otelden getirdiği veyahut da burada bu hizmeti sağlayan Kabe'de görevli kimselerden kiralanarak yapılan bir hizmet söz konusu. Onu da hemen size göstermiş olayım burada.
Bakın üzerlerinde yeşil yelekler var. Bu kardeşlerimiz buradaki tavaf hizmetini yerine getiriyorlar. Bu arabalar insan gücüne dayandığı için 75 sar. Normalde elektrikli araba 55 sarken bu kardeşlerimiz bu hizmeti kendi güçleriyle, insan gücüyle yaptıkları için 20 sar daha fazla tavaf ücreti alıyorlar. Gördüğünüz gibi bu katta da normal otelden getirdikleri engelli araçlarıyla da kendi tavaflarını yerine getiren kardeşlerimiz var. Bizler de eğer bu şekilde yakınlarımız varsa onlara tavaf yaptırma adına ne yapıyoruz? Bu katta tavaf yapıyoruz. Engelli kardeşlerimizin veya çocuk arabalarının aşağıya metaf alanına girişleri yasak. Geçmişte vardı ama korona döneminden beri bu ibadeti ayırdılar. Hatta bu umreler açılana kadar korona döneminde Kabe'de hemen Hacer-i Esved'e yakın 3-4 metrelik alanda oraya bir ip çekmişlerdi. O ip alanı içerisinde sadece engelli kardeşlerimiz tavaf yapabiliyorlardı. Hacı umreci sayısı çoğalınca veya geçen yıl hacda gelen insan sayısı çoğalınca bu kardeşlerimizi dediğim gibi geri plana aldılar. Hemen metafın üstündeki o Kabe'yi gören revakların olduğu bölümden kardeşlerimize tavaf imkanı sağladılar. Aynı şekilde dediğim gibi bu üst kattaki sivil yapılan tavaf alanının üstünde de bir asma kat mevcut. Biliyorsunuz burası yüksek bir yapı olduğu için katlar arasında farklı yapılandırmalar söz konusu. Orada da elektrikli olarak kardeşlerimiz tavaf yapabiliyorlar elektrikli araçlarla. Geçen sene hacca kadar burada da bu elektrikli araçlarla hizmet söz konusuydu. Hemen bu merdivenlerden inerken sol tarafta ve sağ tarafta onun ücretini tahsil eden az önce videonun başındaki gibi bankolar mevcuttu. Hemen bu say alanına gelip bu engellilere ayrılan bölümden say yapabiliyorlardı. Ama dediğim gibi umreci sayısı çoğaldığı için artık onları, elektrikli araçları yukarı kata aldılar. Çünkü biliyorsunuz onlar elektrikli oldukları için biraz daha motor hacimleri normal insan gücüne dayanan bizim bildiğimiz elle itelenen arabalara göre daha yüksek. O yüzden kaza riskini artırmama adına, ibadet yapanların birbirine zarar vermemesi adına onların olduğu bölümü ayırdılar. İşte burada da şimdi göstereceğim hemen bu Safa'nın başlangıcında bu hizmeti veren kardeşlerimiz var ama ondan önce bir say için niyetimizi alalım.
Niyet ettim Allah rızası için sa'i ibadetini sa'i yapmaya, onu benden kabul eyle, onu bana kolaylaştır. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Evet, gördüğünüz gibi bu alan Ramazan'a kadar bu şekilde. Bakın şu alanda engelli kardeşlerimiz tekerlekli sandalyelerle tavaf yapabiliyorlar. Bu alan sadece onlara ayrılmış durumda. Bütün katlarda bu şekilde normal insanlarla engelli insanların olduğu bölümler ayrılmış durumda. Hemen Safa'dan Sa'ya başladığımız bu noktada sol tarafta sırayla sizi bekleyen insanlara say ibadetini yaptırmak üzere Kabe-i Muazzama Mescid-i Haram İdaresi tarafından görevlendirilen özel yeşil yelekli kardeşlerimiz var. Üzerlerinde de bunların yaka kartları ve numaraları var. Bir taksi gibi düşünün. Burada sırası gelen kardeşimiz burada say yapmak isteyen umreci adayına yardımcı oluyor. Dediğim gibi bunların ücreti 75 riyal. Tabi bunlar gün içerisinde vardiya usulü çalışıyorlar diye tahmin ediyorum. Çünkü zaman zaman hemen bu Peygamber Efendimizin evinin olduğu bölümdeki Mahbesül Cin'den gelen sol bölümde orada bir aylık ödeme mi yapılıyor bilemiyorum. Orada bunlar hizmetlerinin karşılığını alıyorlar. Zaten peşin olarak alıyorlar ama belki de orada farklı olarak da ay sonu çalıştıkları şeyleri Mescid-i Haram idaresiyle karşılıklı olarak bilemiyorum, bir hizmet satın alma işlemi yapıyorlar veya üyeliklerini oradan yeniliyorlar diyelim. Bireysel olarak da ya bu araçları, engelli sandalyelerini otellerden temin edebilirsiniz. Veya yine Mahbesül Cin'den geldikten sonra sol tarafta köprüye çıkmadan önce üst kata çıkan bir köprü var biliyorsunuz orada. Oradan hizmeti alabilirsiniz. Kimlik karşılığı teslim ediyorlar veya umrecilere nasıl bir hizmet veriyorlar bilemiyorum ama oraya gidip de tekerlekli sandalye istediğiniz zaman eğer ellerinde varsa oradan size bir tane veriyorlar ve gerisin geriye giderken oraya teslim ediyorsunuz. Tabi umreci sayısı çok olduğu için sandalyeler de yetersiz gelebilir. Yine Abdülaziz Kapısı dediğimiz bu Zemzem Tower'ının Karşısındaki kapının orada da bir engelli sandalye temin noktası var. Hemen o Zemzem Tower'ın altında otobüslerin çıkmış olduğu aşağıdan bir tünel var. Çıktıktan sonra sol tarafta engellilere yönelik yine orada sandalye hizmeti veriliyor. Yine Ecyad'dan gelirken Zemzem Tower'a gelmeden önce bir köprü var orada. O köprünün sağ tarafında da engellilere yönelik orada sandalye hizmeti verilebiliyor. Ama dediğim gibi umreci sayısı çok olduğu için bunu önceden temin etmeniz ve saklamanız gerekiyor. Çünkü her daim ibadete gitmek mümkün olmuyor. Dolayısıyla bu aracı her daim temin edemeyebilirsiniz. Özellikle say insanı çok yoran bir şey. Evet. Engelli sandalyelerini ya da engelli arabalarını normal sağlıklı bireylerin kullanması yasak. Özellikle Hanefi mezhebinde bu sıkı kurallara tabi. Eğer engelli olmadığı halde engelli sandalyelerinden faydalanan birisi olursa bunun cezası bir dem dediğimiz koyun ve keçi cinsinden bir hayvanın kurban edilmesi cezası. Umre'de ve haçta biliyorsunuz ihram yasakları söz konusu. O yüzden sağlıklı bireylerin ibadetleri yaparken normal bir insanın yaptığı şekilde ibadetleri yerine getirmesi, bizzat yürüyerek bu işi yapması gerekiyor. Ama engeli varsa, yaşlıysa, hasta ise o tür kardeşlerimiz için bu tür kolaylıklar her türlü ibadette söz konusu. Gördüğünüz gibi buradaki Kabe-i Muazzama'nın görevlilerinden bu hizmeti satın alanlar da var. Kendileri araç getirip o araçlarla da bu engelli sandalyelerle de bu hizmeti sağlayan kardeşlerimiz söz konusu. Bu videomuzda da engelli kardeşlerimize yönelik Kabe-i Muazzama'daki hizmetleri aktarmış olduk. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir başka videoda, bir başka mekanda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.